Nazlı kapattı önünü. Koyun gözükmesin. Nazlı ekmek istiyor. Şeker istiyor. Çay demledim. Arkadaşlar. Şu mavilik, gözüken mavilik benim eskiden yapmış olduğum küçük bir yağmurdan, yaştan korunması için damdı. Ama bir yıldır herhangi bakım yapmayınca bayağı dağılmış. Önümüzdeki günlerde onun çok güzel bir dam yapmayı düşünüyorum buraya. Yani böyle kalıcı bir şey yapacağım buraya. Bu bölgeye benden başkası gelmiyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Çayımızı içelim. Yağmur yağacak.